Teyzem benim bak tek kârdayım. Güzel bir kağıt istiyorum şuraya. Hadi be teyzem be.
Ay arsız da.
Hadi, hadi bakalım hadi.
Aman al.
Oy, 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 oy.
Aa, vallahi yaradı.
Şunun güzelliğine bak. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle elden bitti 100.
Vallahi.
Bu cocoş da yere 200.
Sayılmaz.
Ne sayılmaz.
Aa, deminden beri Aynur'un kağıtlarına bakıp duruyorsun.
Hile mi yapıyorum yani?
Orasını bilemem. Ben gördüğümü söylüyorum.
Ay anne. Ay anne.
Annem anne yok,
Aferin
Anne yok
okuyor.
sana.
artık anne.
Aferin sana. Tabii canım.
Aferin tabii ya, tencere kapak misali.
Hile yapmadım, atıyorsunuz, oynuyoruz bayanlar.
Kalk Allah aşkına. Kalk. Ben sana dedim ki.
Ne oldu şimdi bunlara?
Ama ne bileyim bozuldular galiba.
Alma mazlumun ahını. <laughs>
Ama seninki de birazcık acemi şansı yani.
Ne sandın kızım sen bizi? Allah Allah. Yok kağıtlar iki renk olurmuş da biri siyahmış da biri kırmızıymış da.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Sen daha önceden biliyor muydun bu oyunu?
Acemi şansı, acemi.
Biliyordun, biliyordun. Ya Ozan sana inanmıyorum ya. Vallahi biliyordun. Ya annemi sinirlendirmek için mi yapıyorsun bunu?
Evet.
Ama yani aramızı bozuyorsun şimdi. Aramızı bozdun. Güzel mi oldu yani?
Ne o? Ciddileştin. Başta öyle demiyordunuz ama araya at Ozan, maden misin Ozan, cocoş kes Ozan, o zaman iyiydi Ozan.
Ama dalavericilik yapıyorsun. Bu da dalavericilik resmen.
Hop hop bir dakika yavaş gel. Hakkımla kazandım kızım.
Ya biz de seni ilk defa oynuyorsun diye.
İlk kez oynuyorum.
Ya ilk kez oynuyorsun, bu kadar iyi becerebiliyorsun yani. Çok inandım ben de buna.
Ne var? Beceremez miyim yani?
Vallahi beni kandırabilirsin ama onları kandırabilirsin ama ben buna hayatta kanmam. Neyse.
Allah Allah. Kızım konken bilmiyoruz ama okey biliyoruz herhalde.
Ne oldu, ne alakası var?
Ne alakası var? Biz de her genç gibi zamanında teşviki mesai yaptık kahvelerde herhalde. Adı konken olabilir ama bildiğin okey bu. Allah Allah. Biz o zaman okey yürütüyorduk. Senin Aynur teyzenle anan da cocoş yürütüyorlar güzelim.
Nasıl yani be? O ne demek?
Nasıl yani? Nasıl yani? Sen daha uyu. Kağıdı dağıtırlarken jokeri ayırıp araya kendi kağıtlarının arasına sokuyorlar. Ne sihirdir ne keramet, el çabukluğu marifet meselesi.
Yalan.
Doğru güzelim, doğru. Bana bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yokken sakın sen bunlarla oyun oynamaya kalkma. Vallahi araya alır dımızlak bırakırlar seni, haberin olsun ha.
Anne! Kağıt mı çalıyorsunuz siz? Kağıt mı?